Eğlence dünyasının en büyük platformlarından biri olan Netflix, her türlü izleyiciye hitap eden bir dizi hazinesine sahip. Drama, komedi, bilim kurgu, gerilim ve daha fazlası bu platformda izlemek için harika bir dizi bulabileceğinizden emin olabilirsiniz. Aralarından seçim yapabileceğiniz binlerce dizi arasında hangi dizilere bir şans vermelisiniz? Hangi yapım sizi ekrana kilitleyecek? İşte bu soruların yanıtını ararken size rehberlik edeceğiz. Hazırsanız koltuklarınıza yerleşin, atıştırmalıklarınızı hazırlayın ve Netflix macerasına başlayalım. Manifest, yıllar önce ortadan kaybolan bir uçağın ve içindeki yolcuların gizemli hikayesini anlatıyor. Uçaktaki yolcular, aradan geçen 5 yılın farkında olmadan geri döndüklerinde hayatlarının tamamen değiştiğini görüyorlar. Ayrıca bazı yolcular geleceği gösteren veya geçmişi açıklayan garip sesler ve görüntüler duymaya ve görmeye başlıyorlar. Bu dizide yolcuların bu sırrı çözmeye çalışırken karşılaştıkları macera, dram ve tehlike izleyiciye sunuluyor. Dizi, bilim kurgu, gizem ve dram türlerinde bir Amerikan yapımıdır. The Watcher yeni bir eve taşınan ve taşındıkları evde kendilerine tehdit mektupları gönderen gizemli bir kişi tarafından rahatsız edilen bir ailenin yaşadıklarını anlatıyor. Dizi, gerçek bir olaya dayanıyor. Dizi, gizem ve gerilim türünde ve oyuncu kadrosunda Naomi Watts, Bobby Cannavale, Jennifer Coolidge ve Mia Farrow gibi isimler var. Dizi, ailenin bu korkunç durumla nasıl başa çıktığını, kimin arkalarında olduğunu bulmaya çalıştığını ve hayatlarını nasıl değiştirdiğini gösteriyor. The Watcher, izleyiciyi merak içinde bırakmayı başarıyor ve sürükleyici bir hikaye sunuyor. Shadow and Bone dizisi, Leigh Bardugo'nun aynı adlı kitabından uyarlanmış bir dizi. Dizi, Ravka adlı bir ülkede geçiyor. Ravka, kuzey ve güney olarak ikiye bölünmüş durumda. Bu bölünmenin sebebi, Fold adı verilen ve içinde ölümcül yaratıkların yaşadığı karanlık bir bariyer. Fold, yüzyıllar önce bir Grisha adlı büyücü tarafından yaratılmış ve o zamandan beri ülkeyi tehdit etmeye devam etmiş. Grishalar, doğaüstü güçlere sahip olan ve çeşitli sınıflara ayrılan insanlar, Grishalar, Ravka'nın ordusunda görev alıyorlar ve ülkeyi korumak için savaşıyorlar. Dizi, fantastik bir dünyayı ve renkli karakterleri gözler önüne seriyor.
The Night Agent dizisi, Matthew Quirk'in aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Dizi, Beyaz Saray'ın bodrum katında çalışan ve hiç çalmayan bir telefonu yönetmekle görevli olan düşük seviyeli bir FBI ajanı olan Peter Sutherland'ın hikayesini anlatıyor. Peter bir gece telefonun çaldığını duyar ve arayan kişi, Beyaz Saray'daki bir köstebekle ilişkili ölümcül bir komployu ortaya çıkarmak için kanıt arayan bir kadın olduğunu söyler. Peter kadının yardımına koşar ve kendini Oval Ofis'e kadar uzanan tehlikeli bir maceranın içinde bulur. Peter, güvenebileceği kimseyi bulamazken hem hayatını hem de ülkesini kurtarmak için savaşmak zorundadır. Dizi, bir kitapçıda çalışan Joe'nun Beck adında bir yazarla tanıştıktan sonra ona saplantılı bir şekilde aşık olmasını ve aşkı için her şeyi yapmaya hazır olmasını anlatan bir psikolojik gerilim dizisidir. Dizi, Caroline Kepnes'in aynı adlı romanından uyarlanmıştır. Dizi, Joe'nun Beck'i takip etmesi, onun hayatına müdahale etmesi ve onunla birlikte olmak için önüne çıkan engelleri ortadan kaldırması gibi olayları gözler önüne sermektedir. Listemizin sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ve kanalımıza abone olun. Yorumlarda da Netflix'te izlediğiniz veya izlemek istediğiniz dizileri bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.